Amatör Lig yükselme grubuna kalan takımlarımızı tebrik ediyorum. İnşallah buradan güzel bir müsabakayla fair play çerçevesinde hareket eden takımlarımızla birlikte seneye Süper Amatör Lig'de devam edecek arkadaşlarımız olacak. Ben sahada sağlık önce olmak üzere hem başarı hem de güzel dileklerimi iletiyorum. İnşallah bu yükselme grubunun da örnek bir yükselme grubu olur temennisiyle sözlerime devam etmek istiyorum. Biliyorsunuz uzun bir maratondan sonra 3 grupta her gruptan 2 takım olmak üzere 3. ve 4, 2. ve 3. bitiren takımlarımızın 6 takım yükselme grubunda Süper Amatör Lig'e terfi mücadelesi yapacaklar. Tek devreli müsabakalar. Dolayısıyla tek devreli olduğu için sene başında onaylanan statümüz gereği merkez sahalar dediğimiz Adana'nın işte yoğun müsabaka oynattığımız, kimsenin sahası olmayan Kaynak Kardeşler, Muharrem Gülergin ve Çukurova'da oynanacak müsabakalar pozisyonda olan müsabaka burası. Çift devreli olsaydı iki tane Ceyhan takımımız var. En azından Ceyhan'a da gidilip gelinirdi. Ama öyle olmayınca tabii sezonun başında da statüye merkez sahalar dendiği için Futbol Federasyonu'nun onaylı olan statüyle devam etmek durumunda burası. Böyle de olmak zorunda. Yıllardır da böyle. Bunu da buradan belirtmiş olmak istiyorum. Ben mücadeledeki bütün takımlara başarılar diliyorum. <clears throat> Dün Sarıçam Spor'da bir evvelsi gün evladımız sahada bir sıkıntı yaşadı. O kardeşimize de geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Sağ olsun sağlıkçı kardeşimizin duyarlı ve hızlı bir şekilde müdahalesiyle herhangi bir sıkıntı yaşamadan işleyişler devam etti. Bu konuda da gerçekten Sağlıkçılar Dernek Başkanımıza Ragıp Okur'a da teşekkür ederim. Kurulan Sağlıkçılar Derneği'nin bir can önemli bir şey. O cana en azından sorun çıkmaması adına müdahale ettiğince teşekkür ediyorum. Arkadaşımıza da buradan teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Hoş geldin. Birazdan kura çekimine geçeceğiz. Birbirinden değerli kardeşlerimiz, hocalarımız, müdürlerimiz var, abilerimiz var. Kura çekimi de yaparken önce sıra çekelim. Kura sırası, daha sonra herkes kendi sayısını çeksin diye. Veya isterseniz direkt herkes numara çeksin. Kim ne numara çektiyse o numarası kendi fikstür çekiminin numarası olsun diye sizlerin görüşüne sunacağım. Ondan sonra da ayrılacağız. Müsabakaların başlaması şeyiyle ilgili, tarihiyle ilgili gelecek hafta. Bu hafta boş geçiyoruz. Gelecek hafta birinci amatör lig yükselme grubu müsabakaları başlayacak. Buradan tamamlanacağını Her haftalar bittikten sonra belki takım çıkmamış olabilir ama sezon başlamadan önce orayı tamamlar pozisyondayız. Onun için yani takımımızın bence 5. ve 6. olmasını da çok şey yapmamak lazım. İyi mi? Evet, buyurun hep beraber.
Gel Mesut Hocam, bizim kulübün şeyini sen çek.
Buyurun arkadaşlar, hep beraber. Buyurun.
Ha, ya.
Alalım Adana Yüreğir Gücü.
Serkan.
Kaç?
Yok.
4 numara Adana Yüreğir Gücü. 1 numara Ceyhan Gücü.
Bir numara
Ceyhan Doğan Spor 5 çekti.
5. Serkan Bey görebilir miyiz?
Hedef 0-1 kaç çekti? 6 çekti. Kiremithane Aydın abi 3 çekti Kiremithane. Seyhan Spor kaç çekti?
Gerek kalmadı. Şimdi son.
Yine de söyle, yine de söyle.
2.
2. Seyhan Spor'da 2. Seyhan Spor. Kiremithane öbürü ne? Yüreğir Gücü. İlk hafta müsabakaları.
Seans.
Tekrar okuyayım mı, söyleyeyim mi arkadaşlar?
Yaz şuraya Serkan.
Hedef 01 Ceyhan Gücü.
Bu yazık.
Ceyhan Doğan Spor, Seyhan Spor, Kiremithane, Yüreğir Gücü.
Şey oluyor.
İlk hafta müsabakaları bunlar.
Cenk
Müsabakanın birinde inşallah bizler de olacağız. Herkesi de davet ediyorum müsabakalarımıza, tüm Adana kamuoyunu. Bana göre çok güzel bir yükselme grubu müsabakası olacak. En azından takımların
Başkanım mümkünse
biz hep isteriz ki gündüz oynatalım, sahayı boşaltalım ama takımlarımızın %99'u aman abi çocuklar çalışıyor.
bu pazar günü için dedim ben.
Öyle.
Pazar günü için de aynı şekildeyiz.
Abi başkan, gelişim ligleri Balli'yi olduktan, yerleştikten sonra mümkün olduğu kadar zaten gündüze veriyoruz.
Bize sıra kalıyor. Öne çekiyoruz, öne çekiyoruz. Evet.
Ama öncelik hep onların yani. Biz ondan arta kalanlara şey yaptığımız için, yoksa ben dışarıda size de söyledim. Benim de amacım gündüz oynatmak.
Teklif var, ısrar yok diyorum ben.
Evet arkadaşlar, ben cümlelerim bu kadar ama sizden var mı bir şey, bir konu, bir önereceğiniz bir şey veya gördüğünüz bir aksaklık buradayken?